Hello YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Eslem. Bugün size kendimin ilgilendiği, kendim için yapmaya karar verdiğim ama sonra videosunu da çekmeye karar verdiğim bir konudan bahsedeceğim. Stickerlar. Stickerlar derken neden bahsediyorum? Tam olarak bilgisayarımın üstünde gördüğünüz bu 3 tane sticker'dan bahsediyorum. Şöyle, ben bu stickerları 2019'da koronadan önce Beşiktaş'tan mı Kadıköy'den mi ne bir yerden almıştım. Bir bijuteri tarzı bir yerden de. Ve tanesini 1 liraya almıştım. Ve çok hoşuma gitmişti bu stickerlar. Neden 3 tane aldım bilmiyorum. Daha sonra ben bunun peşine düştüm. Tekrar gittiğimde aynı yeri, nereye gittiğimi de bilmediğim için tam olarak oradaki bütün mağazaları falan gezdim sticker aramak için. Çünkü bilgisayarımın sadece sağ tarafında 3 tane var. Sol tarafında da olması lazım. Her gittiğimde baktım. Gerçekten bunlar gibi sticker hiçbir yerde bulamadım. Daha sonra hani baktım sticker yok. Olanlar da daha çok böyle Türkiye'deki meme şeyler, işte WhatsApp'tan birbirimize attığımız tarzda stickerlar çıkarılmış ve hepsi birbirinin aynısı. Her mağazada aynı stickerların farklı versiyonları vardı ve ben o sevmiyorum yani. O tarz bir şey aramıyorum. Gösterdiğim tarzda bir şey arıyordum. Daha sonra geçen günlerde karşıma bir video çıktı. Reels atılmış. İşte kendi stickerınızı yapın. Şöyle yapın, böyle yapın falan filan. Ben şimdi onu hem burada anlatacağım hem de kendime hazırladığım stickerları çıkartacağım, size de göstereceğim. Videoya başlamadan önce abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi size nasıl kendi stickerlarımızı yapacağımızı anlatma kısmına geçiyorum. Öncelikle hızlıca öğrenmek isteyenler için sözlü olarak nasıl yapıldığını burada anlatacağım. Daha sonra uygulamalı olarak göstereceğim. İlk önce Pinterest'e girip Pinterest'te yazdırılabilir sticker arıyoruz. Daha sonra bulduğumuz stickerları Word dosyasına yapıştırıyoruz. Daha sonrasında kırtasiyeye gidip arkası yapışkanlı kuşa A4 kağıda basılmasını istiyorum. Onlar size A4 şeklinde verecekler. Siz de stickerlarınızı kesip istediğiniz gibi kullanacaksınız. Bu kısa özetiydi. Benim bulduğum yerde bir sayfasını 3,5 liraya çıkartıyorlar. Ben oradan çıkartacağım. Böyle küçük yerler falan daha pahalıya çıkartıyor. Ben bir sayfasını 10 liraya çıkartan da duymuştum. Yani sorduğumda söylemişlerdi. 5 liraya çıkartan da ama ben 3,5 lira olanı deneyeceğim. Neresi olduğunu falan ileriki dakikalarda söyleyeceğim. İstanbul'da olanlar için tabii bu bilgi. Ben İstanbul'da çıkartacağım çünkü. Şimdi uygulamalı kısma geçiyorum. Öncelikle Pinterest'e gireceğiz. Pinterest yazıyorum buraya. Pinterest'te bu stickerları bulmak için üye olmanız gerekiyor. Öteki türlü açılmıyor. Ana sayfamda bile sticker çıktı. Siz düşünün. Sadece bunun için kullanıyorum zaten Pinterest'te. Sonrasında buraya şu an ekran kaydında görüyorsunuz zaten daha önce arattığım şeyleri. Yazdırılabilir sticker yazıyoruz. Yazdık. Bu tarz şeyler çıkıyor. Şimdi bu tarz şeyleri siz ajandalarınızda, günlüklerinizde falan kullanabilirsiniz. Böyle tatlı tatlı. Bir de sayfa olarak hazırlanmış yani sizin uğraşmanıza bile gerek yok. Direkt bunu alın. Boyutuna göre kendiniz ayarlayabilirsiniz tabii. Direkt A4 olarak bunları da çıkartabilirsiniz. Ha, burada Gumball falan var. Bunları şimdi birazdan anlatacağım onları. İşte burada börtü böcek. Bakın şurada şu çoklu olanda mesela bayağı bir şey var. Bunları kendi kafanıza göre boyutunu ayarlayacaksınız. Word sayfasına yapıştıracaksınız. Benim aradıklarım bunlar değil ama burada bir ton şey bulursunuz yani küçük küçük. Ama ajandalarına bir şey yapıştırmak isteyenler için bunlar her zaman daha mantıklı.
Benim aradığım şey benim sevdiğim diziler. Ben en çok ne severim? Rick and Morty severim. Onun için her zaman ilk önce Rick and Morty'ye bakacağım. Şimdi geldik. Evet, Rick and Morty ile ilgili stickerlar burada. Bakıyorum burada. Güzel şeyler var. Ama gittim gittim gittim. Saçmalamaya başladı aşağılara gittikçe. O zaman daha farklı nasıl bulayım? Bir tanesinin beğendiğim içine tıkladım. Aşağı indiğimde burada ona benzer başka şeyler de var. Buradan fotoğrafların içine girerek aşağı doğru kaydırarak ilerleyebilirim. Ne yapacağım şimdi? Sticker'ımı bulduysam o zaman şuradan resmi farklı kaydet diyeceğim. Masa üstüne kaydedeceğim. O beni bekleyecek orada. Şu an yapmıyorum çünkü benimkiler hazır. Onun dışında bu yazdığım şeyleri İngilizce olarak yazarsak o zaman daha farklı şeyler çıkacaktır. Onu da deniyoruz. Evet, farklı şeyler çıktı. Bu az önce bu yoktu mesela. Bunlara bakıyorum. Şimdi ilk önce seçerken şu şeyleri seçmeyeceksiniz. Fotoğraf halinde olanları seçmeyeceksiniz. Sticker halinde olanları seçeceksiniz. Sticker halinde nasıl oluyor? Arkasında beyaz bir kısım oluyor. O kısımdan onun sticker olduğunu anlıyorsunuz zaten. Etrafı sarılı hali. Mesela şunlar sticker. Şöyle arkasında beyaz kısımlar var. Burada olan fotoğrafların hepsinin görüntü kalitesi güzel değil. Görüntü kalitesi güzel olanları seçin. Genelde Redbubble isimli hesabın stickerları güzel oluyor. Mesela ben bunu çok beğenmiştim. Direkt Redbubble'dan da girip bakabilirsiniz. Ben onu pek algılayamadığım için oradan yapmadım. Onun dışında başka ne olabilir? Friends her zaman herkesin sevdiği ya da How I Met Your Mother. Onlara bakabilirsiniz. Friends kısmı açıldı. Şimdi Friends'e bakıyorum. Burada ikonik şeyler var. Ben bunu direkt alırım mesela. Çok ikonik. Bunun gibi altta bakın burada I'm fine. Friends'le ilgili çok fazla şey var. Bunları falan çizim halinde sticker yapmışlar. Redbubble'da yine. Bunları aynen bu şekilde indirebilirsiniz. Burada ikonik kapımız var. Bunların hepsini alabilirsiniz. Sadece Friends üstüne bir şeyler çıkartabilirsiniz. Ben bunları seviyorum. Onun için bunlarla alakalı kendime bir Word dosyası oluşturdum bile. Şimdi benim hazırladığıma gelirsek ilk önce bu Word dosyasını hazırlamıştım ben. Burada tam ajandalara koymak için uygun olacak şeyler var. Bu yazılar falan küçük küçük kesip bunları ajandaların işte o istediğimiz günlerine yapıştırabiliriz. Onun dışında yine size gösterdiğim gibi farklı dizilerin farklı stickerlarını buraya almıştım. Bu bir Word dosyası. Ben sadece PDF'ten çıkartılıyor zannediyordum ama öğrendim ki sadece PDF'ten olmuyormuş. Böyle Word dosyası götürüp de yine çıktısını alabiliyormuşuz sticker şeklinde. Aynı zamanda başlıktaki 50 sticker 10 TL olan sayfa bu. Burada toplamda 50 tane sticker var ve 10,5 liraya çıkartılıyor. Sayfası 3,5'tan. Bu hazırladığım, bunu çıkartmayacağım ama ben bunu örnek olsun diye size göstermek istedim sadece. Benim asıl çıkartacağım şu an bu PDF halinde olan dosya. Burada tamamen sevdiğim dizilerin en çok beğendiğim stickerlarını buraya koydum. Bunları bilgisayarıma yapıştıracağım ve aynı zamanda size göstereceğim çıktısını aldığım zaman nasıl gözüktüğüne dair. Böyle bir şey hazırladım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tam olarak bunu nasıl yaptığımı anlamayanlar için ben şimdi bunu Word dosyasına nasıl yaptığımı göstereceğim. Eğer zorlanıyorsanız, nasıl hazırlayacağınızı tam olarak anlamadıysanız. Şimdi o kısma geçiyoruz. Öncelikle boş bir tane Word sayfası açtım. Şu an boş bir Word sayfası burada açık. İlk önce birinci ipucuyu veriyorum. Burada sayfa düzeni kısmına geliyorsunuz.
Kenar boşlukları kısmında özel kenar boşluklarına tıklıyorsunuz. Bu kısım açılınca buradaki sayıların hepsini 0 yapıyorsunuz. Bu sizin daha fazla sticker fotoğrafını buraya kaydetmenizi sağlayacak. Tamam dediğinde burada artık kenar boşlukları falan kalmadı. Daha sonra ekle kısmından resimlere tıklıyorsunuz. Masa üstüne veya herhangi bir dosyaya topladığınız sticker resimlerini buraya ekleyeceğiz şimdi. Şimdi buradan bir tane fotoğraf seçiyorum. Friends'ten bu fotoğrafı aldım. Küçültüyorum. Bunu istediğiniz artık hangi boyutta istiyorsanız ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi ikinci bir ipucu veriyorum. Görüyorsunuz burada fotoğrafın dış hattında çok fazla boşluk var. Bunu nasıl yapacaksınız? Şuradan kırp kısmına tıklayıp bu fotoğrafın sticker olmayan kısımlarını, şu gereksiz kısımlarını keseceksiniz ki Word dosyasında daha fazla alan kullanabilin. Bunu iPad'lerde falan farklı uygulamalarla yapanlar var ama maalesef iPad'im olmadığı için bu tarz şeylerle uğraşıyorum. Böyle sonra yanına diğerini de alacaksınız. Bu şekilde yine burada gereksiz kısımlar var. Bunda daha az ama yine buradan kırpacağız. Bunları bu şekilde ne kadar kırpabilirsek, gereksiz yerlere atabilirsek o kadar fotoğraf sığdırabiliriz. Nasıl istiyorsanız artık boyutunu falan. Ben bilgisayarıma yapıştıracağım için aşırı küçük yapmadım. Her sıraya 3 tane sığacak şekilde ayarladım. Ama böyle yani şöyle küçülte küçülte bile buraya 100 tane sticker sığdırabilir misiniz? Bence sığdırırsınız. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapın. Sayfa başına para verdiğiniz için ne kadar sticker sığdırdığınızın bir önemi yok. Bu şekilde de bunu kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bu kısmı hallettik. Diğer kısma geçiyoruz. Uygulamalı olarak da anlat. Ben şimdi gidip kendi hazırladıklarımı Cevizli Bağ'dan Fikir Kırtasiye'den 3,5 liraya, sayfası 3,5 liraya çıkartacağım. Videonun ilerleyen kısmında da size çıkarttığım stickerların nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Büyük ihtimalle bilgisayarıma yapıştırırken de fotoğraflarını gösteririm. Şimdi çıkartmaya gidiyorum. Ve geldim. Stickerları çıkarttırdım ve aşırı güzel duruyorlar. Kalitesi oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama belli oluyor bence şu an. <laughs> Oradan da kaliteli geldi gözüme. Neyse. Kesmeden önce size göstermek istedim. Böyle gözüküyor. Toplamda 3 sayfa. Bunları keseceğim. Ve kestiğim zaman sanki dışarıdan almışım gibi bir görüntü elde edeceğim. Farklı kırtasiyelerde, farklı fiyatlarda olabilir ama İstanbul'da olanlar bence fikirden çıkarsın. Ya da 3,5 liradan daha ucuza çıkartılan bir yer bulanlar aşağı yorumlara yazsınlar. Biz de bilelim bunun nasıl olduğunu. PDF haline götürmeye gerek yokmuş. Word dosyası da oluyormuş. Ben PDF götürmüştüm. Bu şekilde yani çıkarttık stickerları, görüyorsunuz. Gerçekten 2-3 senedir acı çektiğime değmedi. Kendim yapabilirmişim. Bunları işte Instagram'da kendi markalarını kurmuş, kendi mağazalarını açmış kişiler var. Tabii ki de sticker satıyorlar. Onların içinde paket halinde sattıkları bazı stickerlar burada Pinterest'te var. Yani oraya <laughs> para vermeden de çıkartabilirsiniz. Ama onların çoğu kendileri hazırlıyorlar yani. Fark edebiliyorum onu kendilerinin işte Photoshop'la falan kırpıp yaptıklarını.
Onun dışında şeyi sordular bana. Kendi işte arkadaşlarımızda olan şeylerimizi sticker yapıp çıkartabilir miyiz diye. Ben şey denedim, WhatsApp'ta sticker yapıp birbirimize atıyoruz ya kendi fotoğraflarımızı mesela. O fotoğrafları resim olarak kaydedemiyoruz. Yani sadece uygulamadan WhatsApp üzerine geçiş oluyor. Sadece işte Photoshop bilenler için onlar Photoshop halinde, yani Photoshop'ta fotoğrafları kırpıp üstüne yazılar yazarak onları bir Word dosyasına toplayabilir tabii ki. Ama bilmiyorsanız bunu yapmanızın yolunu bulamadım maalesef. Ben biliyorum Photoshop kullanmayı. Kendim için hazırlayabilirim. Eğer merak ederseniz bununla ilgili de bir video yapabilirim. Photoshop kullanarak nasıl kendi stickerlarımızı yapıyoruz diye, kendi resmimizi nasıl sticker'a basıyoruz diye. Şimdi stickerlarımızı bilgisayarımıza yapıştırıyoruz ve sonra da videoyu bitiriyoruz.
Bow chicka bow wow. Aşkım böyle söyler. Mau mau mau. Akatıyor kalbim.
Video bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yorumlarınızı aşağıya yazın. Kendiniz yaptıysanız falan anlatın nasıl yaptığınızı, nerede yaptırdınız, kaç para yaptırdınız, sorularınız olursa yorumlara yazın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Bundan sonraki videolar hakkında beklentiniz varsa kesinlikle söyleyin bana. Ona göre videolar çekebiliriz. Bu şekildeydi. Görüşmek üzere.